Merhaba Arduino dostları, ben Mete Hoca. Yeni bir inceleme videosunda daha karşınızdayım. Bu sefer değişik bir inceleme olacak. En sondan başlayacağımızı en baştan yapalım. Açalım. RGB lambamız yansın değil mi? Rengini de değiştirelim. Kırmızı olsun mu? Da ben size bir güzellik yapayım. Peçete koyayım, rengi belli olsun. Hoş hala tam belli olmuyor olabilir ama mavi yapalım. Aa, mavi yaptık. Gold diyor. Gold yaptık. Bu neymiş? Lime. Lime bu mu? Burası da lime. Light green. Buradan ben az çok görüyorum ama tamam, şunun parlaklığını da bir kısarsak belki daha rahat göreceğiz. Tomato. Tomato bu renk miymiş? Orange. Ha da kırmızı az çok başardık. Smith'ten. Burası İngilizce çünkü ben telefonu İngilizce kullanıyorum. Belki de o yüzdendir. Snow. Cool white. Güzel. O zaman fazla lagalugaya geçmeden işimize bakalım. Bu ne? Bu Google Home uygulaması. Burada bir benim Nest Hub var. Bu akıllı ev, akıllı işte kişisel yardımcı yersen zımbırtısı. Buna bu cihazı bağlıyorum. Akıllı lambamız yanıyor gördüğünüz gibi. Matter device diyor. Bakın. Matter device. Basıyorum, kapatıyorum, basıyorum, açıyorum. İstersek rengini değiştiriyoruz. Bu. Tabii buna bir sürü buton olabilir. Akıllı prizler, akıllı şeyler var biliyorsunuzdur. Bu da onun uygulamalarından biri. Öncelikle bunun ne olduğundan bahsedeyim. Bütün hani ıvır zıvırızı yaptığımıza göre malı da serbest bırakabiliriz. Bu anten çekmiyor olabilir diye ben sonradan taktım. Biraz sorun yaşadım da o ESP32'lerden birinin anteni. Biraz yakından bakalım mı mala? Silicon Labs'ın EFR32XG24 Explorer Kit adındaki cihazı. Şimdi Silicon Labs bu çipleri üreten, bak bu çip de Silicon Labs üretimi bu da. Tanıyorsunuzdur belki CP2102 USB UART dönüştürücüsü vardır bu. CH340'ın biraz daha iyimsi versiyonu var. Onu geliştiren firmaydı zaten. Epeydir bu işte akıllı ev platformu, işte akıllı lambalar, akıllı prizler gibi şeylere de el attılar. Ve daha da sonrasında nasıl yayılırız biz diye düşünürken akıllarına Arduino gelmiş demek ki Arduino ile bir işbirliği açıkladılar 9 Ocak 2024'te. Arduino ile işbirliği yaptı. Ortada hiçbir şey yok tabii bu arada. Yani sadece bir işbirliği açıklaması var. Bu açıklamayı duyunca acaba Matter platformunda neler yapmış diye bir bakayım dedim. Bu kartı gördüm, geliştirme kartını. Silabs'a yazdım. Silicon Labs. Silabs diye de okunuyor ekserilikle. Silicon Labs'a yazdım. Ya bana bundan bir tane örnek gönderebilir misiniz? Bir inceleyeyim, kurcalayayım. Arduino ile de işbirliği yapıyor musunuz bakayım. Hani bunu bir şey yapalım diye. Onlar da sağ olsunlar gönderdiler. Hatta Arrow vardır bu Elektronik parça dağıtıcısı. Onun aracılığıyla gönderdi. Arrow Türkiye benimle iletişime geçti. Böyle kutusuyla beraber geldi. Hatta bakın burada Enes yazıyor. Arrow Türkiye'den Enes Bey yardımcı oldu sağ olsun bana bunu ulaştırmakta. Hiçbir şey ödemedim, hiçbir şeyle uğraşmadım. Bir anda kapımda belirdi. Öyle söyleyeyim. Gümrükle bile uğraşmadım dolayısıyla Arrow getirdiği için. Onlara da sağ olsunlar. Enes Bey'e de ayrıca teşekkürler. Çok uğraştı bunu bana ulaştırabilmek için. Bir yandan Silicon Labs'la olan iletişimi de o sağladı. Ben buna bir bulaştığımda Arduino IDE için yazılımını, çekirdeğini ufak ufak hazırlıyorlardı. Yeni yeni hazırlıyorlardı. Bayağı ilkel durumdaydı. Bir de bunların kendi IDE'si var Silicon Labs'ın. Simplicity Studio diye. O bayağı ileri seviyede ama bizim derdimiz Arduino. Arduino ile programlanmayan bir şeyle ya, temelde işimiz yok. Biz bu ekosistemin içindeyiz ya. Biraz Arduino çekirdeğinin gelişmesini bekledim. Bu bana 9 Ocak'ta Arduino işbirliği açıklandı. 6 Şubat'ta Arrow bana bunu teslim etti. Ben onu ertesi gün yazmışım. Bir ay bile sürmedi. O arada Silicon Labs'ın şeyi bile daha uzun sürdü. İncelemesi bile daha uzun sürdü aslında. Haliyle bu 6 Şubat'tan beri benim elimde. Orasını kurcaladım, burasını kurcaladım, şemasını inceledim. Şu butonlarıyla oynadım. Şurada iki tane LED'i var, onlarla oynadım. En sonunda Arduino IDE kendi bu Nanomatter'la beraber 2.0 core versiyonunu yayınlayınca heh dedim, tamam artık bir şeyler yapılabilir. Bu işe de giriştik. Gayet güzel, az önce gördüğünüz akıllı lambayı da yaptık. Renkli renkli değil mi? Bunun üzerinde EFR32 MG24 serisi bir mikrokontrolcü bulunuyor. Asıl mikrokontrolcü bu. Bu değil. Şimdi bu 78 MHz tek çekirdekli 32 bit ARM işlemciye sahip. Cortex M33'müş. Bayağı da aslında üstün bir çekirdek var bunda. 78 MHz. Bayağı da işlem gücü olan bir şey aslında. 1500 KB, 1536 KB. Yani 1.5 MB flash, 256 KB RAM var. Fena değil. Aslında Pi Pico'ya benzer cibiliyette diyelim. Pi Pico gerçi 133 MHz çift çekirdekti ama onun bu Cortex M0'dı galiba. Onun şeyi biraz daha zayıftı. Çekirdeği biraz daha zayıf. Bu M33 bayağı becerikli bir çekirdek. Ne özelliği var? Şimdi dedik ya bunu akıllı lamba yapıyoruz. Akıllı lambayı neyle yapacağız? Bluetooth Low Energy ile yapılabilir. Bluetooth 4.0 5.0 diyoruz ya. BLE diye de geçer. Onunla yapılabilir. Bluetooth Mesh var. Bluetooth cihazların aralarında bir ağ oluşturduğu bir sistem var. Zigbee var. Thread var. Matter var. Matter aslında bu tamamen Matter üzerine kurulu denebilir. Arduino da zaten ismini verdi burada. Görebiliyor musunuz? Nanometre hatta buradan belki daha rahat görülür. Nanometer dedi bir kartını yaptı. Buna da geleceğiz birazdan. Matter, Thread üzerinden çalışan ve biraz da açık kaynaklı da diyebileceğimiz, Thread de öyle ortak. Çok herkesin kullanabildiği açık bir iletişim platformu. Aslında bunların hepsi 2.4 GHz telsiz frekansı üzerinden çalışıyor. Ama işte Bluetooth'ta olmasın da şöyle olsun böyle olsun çok az tüketerek yapalım. Kıldır gündür hesapları diyelim. Önümüzdeki yıllarda akıllı lambalarda bu Matter şeyini Matter diye yazılıyor. Bu Matter'ı bol bol duyacağız. Bunun olayı bu. Thread üzerinden çalışıyor.
Yani Thread bir ana platform. Bunun altında işte diğer farklı sistemler var. Matter da bunlardan biri. Yok yok, isterseniz ben kendi 2.4 GHz protokolümü oluşturacağım dersen onu da yapabiliyor bu cihaz. Bu işlemci iletişim konusunda oldukça becerikli. Bakarsak bu temelde bunu kullanmak için aldığımız bir kart. Neymiş? EFR32 MG24 B210 F 1536 IM48 kodlu mikrokontrolcüyü içeriyor. İki tane butonumuz var burada. Buton 0, buton 1. Her şeylerini ayarlamışlar. Active Low çalışıyor yanlış hatırlamıyorsam. İki tane burada LED var. LED built-in, LED built-in alt 1 miydi? Alt 2 miydi? Alt 1 herhalde. Burada bir anten yuvamız var. Az önce söktüğüm. Burada normal PCB anten. Çok mesafesi yok ama yine de bir şeyler gösterir. Burası reset butonumuz var. Quick var. SparkFun'ın kullandığı I2C jack'ı. Mikrobus var. Buraya böyle mikrobus modüllerini takabiliyoruz. Bir de tabii kenarlarda kendi sistemleri var. Ama çok ilginç bir kısmı mesela şu CH340 gibi çalışan bir aslında USB UART. Bir sanal COM port dönüştürücüsü ama bu da bir bunun gibi bir mikrokontrolcü. Ama şu dikkatinizi çekiyor. Segger. Bu Segger'in J-Link Debugger kodu yüklü bunun içinde ki Segger'in J-Link Debugger'ları yüzlerce dolar. Öyle söyleyeyim. Yani bu meret 40 dolardan satılıyor ama 39 dolardı sanırım. 40 dolardan satılıyor ama yani sırf şu şey bile artık Silicon Labs nasıl bir anlaşma yaptıysa muhtemelen sadece kodu aldı içindeki. Bize Segger'in bir numara debugger'ını veriyor. Yani şeytan demiyor şunu şuradan sök, kartı yarıdan kır, onu debugger olarak kullan diye. Yani muazzam bir debugger'la geliyor. Şimdi bunu nasıl kullanacağımıza geleceksek az önce dedik ya bazı cihazlara ihtiyacımız var. Bu direkt çalışmıyor. Ama öyle aldım bir tane rastgele Google cihazı, işte Apple'ın şusunu aldım, Amazon'un işte Echo'sunu aldım, hemen kullanırım diye bir şey yok. Bu Matter platformunu destekleyen ve Thread Border Router destekleyen cihazlarda şey yapıyor ve Türkiye'de satılan çok az cihaz var. Biraz ne olduğundan bahsedelim. Mesela çeşitlerinden Nest Hub ikinci nesil. Ben şu an onu kullanıyorum. Nest Hub Max var bulursanız Türkiye'de. Diğerleri yok. Bakın Google'da Nest Hub ikinci nesille Nest Hub Max var. Yani öyle ben Nest Mini ile çalıştırırım, onu yaparım, bunu yaparım. Yok. Nest Hub ikinci nesil olacak. Amazon istiyorsanız Echo'nun dördüncü nesli veya Echo Hub, Echo Studio ikinci nesil, Echo Show 8 üçüncü nesil olacak. Apple cihaz kullanıyorsanız HomePod Mini'yi, HomePod ikinci nesli, Apple TV 4K üçüncü neslin ama Wi-Fi artı Ethernet'te olanını, bir de Apple TV'nin 4K ikinci neslini kullanabiliyorsunuz. Bunların dışındaki cihazları bir kontrol etmeniz lazım. Üzerinde Thread Border Router olacak. Yoksa Matter platformuna bağlanamazsınız. Bu cihazı görmez. Hani ucuz olarak şunu alayım, bunu alayım. Öyle bir dünya yok. Aklınızda bulunsun. Ha, ileride bu cihazlar artacak. Her yerde görüyor olacaksınız. Şimdi biraz bunun kullanımına geçelim. Nasıl kuruluyor, Arduino ile nasıl kodluyoruz? Biraz ona geçelim. Ha, bu arada bir şeyi söylemeyi unuttum.
Bu cihazın içinde Matrix Vector Processor var. MVP deniyor buna. Yani Matrix Vektör hesaplayıcısı diye geçiyor. Bu normalde bu Arduino'nun yaptığı Nanomatter'ın üzerindeki işlemcide bu yok. Bunda var niyeyse. Bu Silicon Labs kendi malı olduğu için en kralını mı kullanmış, Arduino ucuzunu mu tercih etmiş bilmiyorum. Matrix Vector Processor da şu oluyor. Bir nevi makine öğrenmesinin donanımsal hızlandırıcısı diyelim. Ya da bugünlerde herkesin ağzındaki sözle bunda yapay zeka var. Evet. TensorFlow Lite ile kodlanabiliyor. Ama doğru düzgün ne örneğini bulabildim ne bir şeyini bulabildim. Nasıl kodlanıyor, nasıl yapıyor hiçbir fikrim yok şu an itibariyle. Zaten kimse de bahsetmiyor bundan. Sadece çipin içinde bu var ama ekseriyetle Matter platformu üzerine konuşuluyor ama Bluetooth Low Energy ile de bir sürü şey yapılıyor. Birazdan göstereceğim. Şimdi o zaman bilgisayara geçelim. Bakalım ne var ne yok. Şimdi bilgisayara geldik. Bilgisayarda Arduino IDE'mizi görüyoruz. Arduino IDE 2.3.2 kullanıyormuşuz. Silicon Labs'ın Arduino Core'u sadece Arduino 2.0'da çalışıyor. Öyle 1.8.10 versiyonunda kullanırım ederim demeyeyim, ben epey takla attım, olmuyor. Arduino IDE 2.0'a, yani yeni versiyon Arduino IDE ile kullanmak zorundayız. Bunun aslında şöyle bir özelliği var. Buradan dosya tercihlerde ek kart yöneticisi URL'lerine eklemenizi istiyor Arduino ama görüldüğü gibi burada ekli değil ve garip bir şekilde kart yöneticisinde ben Silicon Labs'ı görebiliyorum. Yoksa ben linkini gene açıklamaları bir yere bırakırım. Oradan ekleyip kurarsınız. Bu ilk başta 1.0 versiyonu vardı. Sonra 2.0'ını çıkardılar. Epey bir şey eklediler. Ben ondan sonra bu kartı incelemeye başladım. Kurcalamaya başladım zaten. Gecikmesi de biraz o yüzdendi. Bunu yüklüyoruz. Bunu yüklediğimiz zaman zaten burada hangi kartlar olduğu yazıyor da. Şuradan araçlardan baktığımızda Silicon Labs. Buradan seçiyorduk yani Arduino Uno'muzu seçiyoruz. Bilmem neyi seçiyoruz. Burada içerikler görünüyor. Silicon Labs'ın 4 tane kiti var. xG24 Explorer Kit, Dev Kit, XG27 var. Bunu bilmiyorum bunu. BGM220 bu ucuz olanı. SparkFun Thing Plus Matter. Bu da güzel bir kart. Bu hatta en önce yapılanı bu muydu? Neydi hatırlamıyorum. Bir de tabii ki de Arduino Nano Matter var. İleride geleceğiz diyelim. O da niye gelemiyoruz bu aralar buna? Arduino bana bu kartı gönderdi. Bu kart Community Preview diye geçiyor. Yani bir inceleyin. Çok emin olamamışlar anladığım kadarıyla karttan. Ya bir sağına soluna bir bakın. Bu kısıtlı üretimdir. Bize geri dönüt verin diye bana da gönderdiler. İnceledim, kurcaladım, eksiklerini söyledim. Ve aslında hatta sitede ilk bölümünü de yayınladım. Sonra Arduino bana dedi ki ya bunun hakkında ekstra bir şey yayınlama biz bir daha bir şey diyene kadar. Hatta ben yayınladım diye söyledim. Ya onu durdurduk, biz sana söylemeyi unuttuk. Dedi Arduino da bize gelen bilgiye göre biz bir daha şey yapana kadar Detaylı bir şey yayınlama dedi. 52 cihazda bir sorun var, bir şey var, çözmeye çalışıyorlar. Anlamadık bunu. Her neyse, şimdilik bununla devam ediyoruz XG24 Explorer Kit'le. Şimdi buraya geldik. Buradan kitimizi seçtik. Buradan COM'umuzu seçtik. COM port 11 zaten. Bunun bakın burada protocol stack diye bir şey var. Matter, BLE, none. None dersek bu bayağı normal Arduino'ya dönüyor. Hani blink falan yaparız, bir şeyler yaparız. Şu durumda da yapılabiliyor da bu aslında bootloader'ı değiştiriyor. Bunun olayı bu. Bootloader'ı değiştiriyor. Matter bootloader, Bluetooth Low Energy bootloader, bir de herhangi bir wireless protokolü olmayan dümdüz bootloader mı diyoruz artık? Ne diyeceğiz? Bu onun göstergesi. Bunu yani sadece LED yakıp söndüreceksek falan bunu kullanmak önemli çünkü çok daha hızlı derleniyor. Çok az yer kaplıyor. Ama tabii biz Matter attık. Dedik ki BLE'ye geçelim dedik. Bunu seçtikten sonra bakın BLE'yi seçtik. Yetmiyor. Peşinden bootloader yükle diyoruz. Çat diye yüklüyor. Ondan sonra kodu yükleyeceğiz. Şeye geri döneceksek, Matter'a geri döneceksek buradan Matter'ı seçiyoruz. Bootloader yükle diyoruz. Yüklüyoruz. Ondan sonra kodu tekrar yüklüyoruz. Bunun sistemi de bu. Burada bir OpenOCD Simplicity Commander var. Simplicity Commander da aslında yükleyicisi. Normal kendi yazılım atıcısı diyelim. Bunu zaten seçildiyse de seçmenizde fayda var. Bunun sistemi de bu. Bu ne örneğiymiş? Matter Color Light Bulb Example. Hazır bir örnek, bir şey yok. Ben buna birkaç bir şey daha ekledim. Buraya RGB lamba yazdım. Vendor name'ini ekledim. Lambanın ürün adını lambada yazdım. Bir şeyler yazdım. Buradan bunu yüklüyoruz. Bu dosyayı nerede buldum ben? Örneklerde buldum. Tabii. Bu şeyi seçtikten sonra Explorer Kit'i Matter'ın altında buldum bunu. Lightbulb Color. Bu düz aç kapa özelliği var. Bu da rengi değişen lamba. Custom name bölümünde özel isim belirliyorsunuz. İşte bundaki custom name'ini alıp buna yapıştırdım ben. İşte ayarlanabilir lambalar, lambalar, lambalar. Çok multiple color. Bak, butonlu lambalar. Çeşit çeşit şey var. Basınç sensörü, fan şeyi var. Yok efendim ben Bluetooth Low Energy ile bir şeyler yapacağım diyorsanız onun şeyleri orada ve burada. Bakın Think Plus Matter bu şey içinde. SparkFun'ın kartı içinde bir şeyler yapmışlar. Falan filan. Burada kendi az önce kullandığım EasyWS 2812 şeyini de kullandım. Çünkü bu şeyi Adafruit falan desteklemediği için çipi kendileri de bir yazmak zorunda kalmışlar NeoPixel kodunu. SPI üzerinden çalışıyor. Çok hoşuma giden bir şey değil ama artık yapacak bir şey yok. Hall sensör destekleri, her şeyini buradan örneklerden bulabiliyorsunuz. Bunun çalışma mantığı şu. Biraz şöyle bir geçmişe dönersek. Ben bunu hazır çalışır hale getiririm. Çok uzun sürüyor. Baştan şey yapmayayım diye söylüyorum. Şimdi kodu yükledik. Kodu yükleyince ne oluyor? Şuradan başlayalım. Kodu yükleyince bize ne diyor? Matter Color Light Bulb. Tamam. Bu zaten şuradan serial print'liğine bunu gösteriyordu.
Bakın, is device commissioned. Şimdi Matter device'ı, hani bu Matter cihazını öncelikle bir tanıtmamız gerekiyor. Nasıl tanıtacağız mesela? İşte yeni cihaz ekle diyorsunuz. Orada Matter diyorsunuz ve size bir kare kod taratmanızı istiyor telefon. Direkt bunu istiyor. Kare kod taratın diyor. Zaten biz bunu yüklediğimizde, ilk çalıştırdığımızda manuel olarak bunu kullanıyoruz. Mesela bu her bir şeye göre, cihaza göre farklı. Bize de bir QR kod veriyor. Bunu buradan tutuyoruz. Kopyalıyoruz. Böyle sağ tıklayıp kopyalayamıyorsunuz. Ctrl C yapmanız lazım. Da burada kopyalayıp yapıştırılmışı var. Size bir QR kod veriyor. Gidip bunu okutuyorsunuz telefondan. İşlemler başlıyor. Size yarı yolda soruyor. Bu cihaz sertifiye edilmemiş bir cihaz. Kurmaya devam edilsin mi diye soruyor. Çünkü bu bir deneme kodu sonuçta. Bu esas geliştirme kodu değil. Yani bunu alıp bir şeyler satacak haliniz yok. Devam edin diyorsunuz ona. Yani ona rağmen kur diyorsunuz. Uğraşıyor, ediyor, tarıyor. Bakın burada waiting, zaten bu şey olduktan sonra, hani cihaz kurulduktan sonra bu sefer cihazdan gelen tepkiler. Thread ağını bekliyor. Bakın dedik ya her cihazda çalışmıyor. Thread ağı olan bir cihaz olması lazım. Thread ağına bağlandı. Matter Device Discovery, yani Matter Device'ın aygıtının keşfedilmesini bekliyor. Keşfedildi ve online. Bakın bulb on diyor. Lamba yanmış. Rengi de belirlenmiş. 254 254. Oh. Kapanmış. Kısılmış. Açılmış. Buradan bütün demin yaptığım değişiklikler hep burada. Ben bir sök tak yaptım. Bir şeyler yaptım. Deminden beri yaptığımız, bakın her şeyini burada gösteriyor. Lamba açıldı. Lamba kapandı. Burada hepsini serial monitörde gösteriyor. Örnek kod müthiş çalışıyor. Beğendim. Bu epey de donanımlı, epey de becerikli bir çip. Silicon Labs bununla epey yol kat edecek. Şimdi kartımıza geri dönelim. Şimdi Silicon Labs ilerleyecek diyoruz ama Silicon Labs Arduino ile ne diye işbirliği yapıyor? Hatırlarsanız Arduino Uno R4'ler neyle işbirliği yapmıştı? Renesas'la. Çünkü Renesas mikrokontrolcülerini satamıyordu. Herkese tanıtamıyor. Nasıl yapacak? Arduino ile işbirliği yapıyorsun. Arduino kullanan herkes bir şekilde bu kartı kullanmaya başlıyor. Hepimiz işte Uno R4'leri kullandık, ettik. Renesas'ın çiplerini gördük, öğrendik ki Renesas'tan da bir şeyler geliyor. Beklemede kalın. Silicon Labs da bunun farkında. ESP de bunun farkında. 8266 kartını yaptı. Yıllarca kimse sallamadı. Kimse kodlayamadı bile. Ne olduğunu anlamadı. Ne zaman Arduino Core'unu yaptılar? O zaman her yer IoT oldu. ESP32'ler bilmem neler piyasayı doldurdu. Arduino ekosistemi çok önemli. Bundan da videonun başında dedim ya, Simplicity Studio ile kodlayabiliyorsunuz ama Arduino IDE ile kodlanmıyorsa etrafta dünyada desteği yok gibi bir şey oluyor mikrokontrolcüler dünyasında. Silicon Labs da bunun peşinde. Haliyle bunu Arduino'dan da doğrudan desteği aldıktan sonra Epey büyürler ve bol bol şey görürüz. Bunun ilk ürünü Arduino Nano Matter. Bu tabi Community Preview, ileride bir şeyler olacak, çıkacak ama akıllı evlerde kendi cihazlarını vatandaş yapabilecek ve kullanabilecek. Bu da Silicon Labs'ın Explorer Kit'iydi. EFR32 XG24 adındaki Explorer Kit. Epey eğlendim. Epey kullandım. Bu butonları falan da blinklerini yaptım, şeylerini yaptım. Epey de güzel tasarlanmış bir board. Yani bir şurasını kötü yapmışlar diyemiyoruz. Bunu mühendis tasarlamış, çok belli. Şu Arduino'da bile eksikler var. Onu belki hani Arduino izin verirse bahsederim. Ama bunda gram eksik yok. Adam debugger'ını bile Seger'den seçmiş koymuş. Birinci kalite mal. 40 dolar hak ediyor bu. Tartışılır ama ben bu kartı beğendim. Hiç bu Matter platformunu duymuş muydunuz? Bunun hakkında bilgilerinizi rica ediyorum. Yorumlara yazın. Nanomatter hakkında da ne düşündüğünüzü onlara da yazın. Bu Matter platformu ile ilgili başka şeyler de yakında gelecek. Takipte kalın diyelim. Ben Mete Hoca. Arduino'yla kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.